Eski Bakan Adil Karaismailoğlu'na bak, yumruk atıyor ve adamı yere yıkıyor. Yani bu mecliste medenice tartışmak, Türkiye meselelerini çözmek varken böyle cahil cahil insanları sırf böyle yerleştirerek milletvekili yaparsanız, böyle kalkıp da liyakatsız, sırf bana hizmet etsin diye geride sermayenin veya siyasetin kirli sahnelerinden gelip de birilerini oraya yerleştirirseniz veya bir terör örgütünün siyasi yapısı adı altında gitsin meclisi karıştırsın diye birileri gönderirseniz veya eleştiri geldiği zaman bunu yapıcı algılamayıp da düşmanca tavır diye algılarsanız birbirinize yumruk da atarsınız, tekme de atarsınız, burun da kırarsınız, vahşice kavga edersiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yakışmıyor. Atatürk'ün kemiklerini sızlatmayın. Orada meclisi dolduran 600 zat, yani 600 milletvekili, adı üstünde milletvekili ama milletvekilinden ziyade orada kalkıp da nasıl her şeyi ondan sonra kendi lehime çeviririm, nasıl böyle Türkiye rantını istediğim gibi yönetirim mantığıyla çalışanlar da var işlerinde. Ve burada kendilerini birbirlerine işte hazımsızlıkla içselleştirmeden konuşmaları, kavga ederler, yumruklaşırlar. Sonra da kalkıp da kamuoyu önünde çıkıp kendilerinin haklı olduğunu anlatmaya çalışırlar. Yani böyle bir parlamento olur mu ya? Bir de milleti temsil ediyorsunuz ya. Yazıklar olsun. Ben olsam Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'un yerinde olsam bütün milletvekillerine 2 ay maaş cezası veririm. Sembolik 1000 lira öderim ayda. Bir akıllansınlar biraz.